Herkese merhaba. Bugün yine enteresan bir konu için bir araya geldik. Pisişik ameliyat. Reiki'de üç A aşamasına gelmiş olan master artık pisişik ameliyat yapabilir bir düzeydedir. Kişinin bedenindeki organ enerjisini bedeninden dışarıya çıkararak dışarıda şifalandırabilir. Şifalandırdıktan sonra tekrar organın olduğu yere yerleştirerek yeni enerjiyle organın frekansını yükseltmeye çalışır. Biz buna pisişik ameliyat deriz. Avucumuzun içine yerleşebilecek organları bedenin dışına çıkararak yapılan bir tekniktir. Örneğin kalp, örneğin bir beyin lobu, örneğin göz, örneğin mide gibi ya da karaciğer gibi organlar elimizin içine sığan organlar. Ve bu organların enerjisini bedenimizin dışına çıkararak dışarıdaki kullanacağımız reiki teknikleriyle birlikte dengelemeyi sağladıktan sonra tekrar organın olduğu bölgeye bu enerjiyi yerleştiririz. Organı dışarıya çıkaramadığımız büyük organlar, örneğin deri, örneğin bağırsaklar, örneğin omurilik gibi sistemler ise yerinde şifasını gerçekleştiririz. Bu pisişik ameliyatta değişik teknikler vardır. Özellikle Makro Oluşum Akademi olarak kullanmış olduğumuz pisişik ameliyat teknikleri Brezilya, özellikle Çin, özellikle de Kanada reikilerinde kullanılan sistemler olarak da eğitimlerimizde verilmektedir.